Bir zamanlar küçük, sevimli bir kız yaşarmış. Herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş, çünkü büyükannesi ona kırmızı bir başlık dikmiş ve kız onu hiç çıkarmazmış. Bir gün annesi ona bir sepet hazırlamış, içinde kek, reçel ve biraz meyve varmış. "Bunları büyükannene götür," demiş annesi. "Ama ormanda dikkatli ol, kimseyle konuşma." Kırmızı başlıklı kız yola koyulmuş. Ormanda yürürken karşısına kurnaz bir kurt çıkmış. Kurt, kıza nereye gittiğini sormuş. Kız da büyükannesine gittiğini söylemiş. Kurt, gizlice bir plan yapmış, önce büyükannenin evine gidip onu yutacak, sonra da kırmızı başlıklı kızı bekleyecekmiş. Kurt büyükannenin evine gitmiş, kapıyı çalmış. Yaşlı kadın kapıyı açar açmaz kurt onu yutmuş, sonra da onun kıyafetlerini giyip yatağa yatmış. Bir süre sonra kırmızı başlıklı kız eve varmış. Kapıyı çalmış ve içeri girmiş. Büyükannesinin biraz garip göründüğünü fark etmiş. "Büyükanne, kulakların ne kadar büyük. Seni daha iyi duyabilmek için. Gözlerin ne kadar büyük. Seni daha iyi görebilmek için. Dişlerin ne kadar büyük. Seni daha iyi yiyebilmek için." Kurt birden yerinden fırlamış ve kırmızı başlıklı kızı da yutmuş. Neyse ki o sırada oradan geçen bir avcı, evden gelen garip sesleri duymuş. İçeri girip kurdu yakalamış, karnını kesmiş ve büyükanneyle kırmızı başlıklı kızı kurtarmış. O günden sonra kırmızı başlıklı kız, annesinin sözünü hep dinlemiş ve ormanda kimseyle konuşmamış.